Peki o zaman or-
İçeride Beşiktaş'ı yenemez bu Fenerbahçe. Bak şimdiden söylüyorum.
oradan Beşiktaş'a geçelim o zaman biz de şimdi. Rafa Silva e, performansıyla son haftalarda tabii fark yaratıyor. on numaraya geçince e, Sergen Yalçın'la birlikte performansı daha da artmış. Bir haberi ekranlara getirelim, ardından Beşiktaş'ı konuşalım.
Rafa Silva Beşiktaş formasıyla çıktığı yedi lig maçında beş kez ağları sarstı. Sergen Yalçın'ın teknik direktörlüğe gelmesiyle yeniden doğal mevkisi olan on numara pozisyonuna geçen Portekizli oyuncu sahadaki özgürlüğünü buldu ve performansını arttırdı. otuz iki yaşındaki futbolcu Sergen Yalçın'ın hücum planlarının merkezinde yer alıyor. Geçen sezondan beri beş farklı bölgede oynayan Rafa Silva kanatlarda ikinci forvet ve merkez santrfor olarak da görev yaptı. Portekizli futbolcu forvet arkasında daha etkili bir performans sergiliyor. Ligde beş kez fileleri sarsan Rafa Silva, Mauro Icardi ile birlikte altı gollü Onuachu'yu takibini sürdürüyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın mecbur kalmadıkça Rafa Silva'yı on numara pozisyonunda değerlendireceği öğrenildi.
Evet, Rafa Silva tabii haberin e, ayrıntısında işte kanatlarda oynadığı maçlar tabii o çok tercihi değildi bence. Yani teknik adamın tercihiydi.
Ama çaresizlik de vardı. O kadar da haksızlık etmeyelim. Yani Sergen Yalçın'dan evvelki teknik adamları korumak adına söylemiyorum.
O, ben
Öyle çaresiz maçlar vardı ki kanatta onun dışında oynayabilecek kimse yoktu. Bir Avrupa maçı hariç orada bir hata yapılmıştı. Ee, neydi o maç ya? Beşiktaş ağır bir yenilgi mi almıştı? Neydi?
İsrail takımına kaybettiği maçı mı diyorsun de şeyde?
Yok yok ya, dışarıda bir maç oynadı. Neyse yani Rafa Silva'nın zaten forvet arkası oynayacağı her halinden belli. Rafa Silva bu sene yani ben sana söyleyeyim on beş gol on asiste falan bitirir.
Başka bir yerde oynayacağız.
Ya da on beş asist on golle.
Peki takımı nereye taşır bu performans?
Ya bu takım kötü olmaz. Bu takım Mayıs'ı görür. Hele Ocak'ta çok doğru oyuncular alınır.
İddialı.
Doğru oyuncular doğru yerlere. Orada da işte iki tane çok önemli futbol aklı var. Bir Sergen Yalçın, iki Serkan. Yani Serkan, ben Serkan'ı söylememin sebebi ilk günden beri Serkan Beşiktaş'ın maliyetlerini çok aşağı çekebilir. Öyle bir elinde e, oyuncu havuzu olduğunu tahmin ediyorum. İnan konuşmadım. Ama biliyorum yani bu, bu paraları vermeyecek Beşiktaş bir daha. Vermemesi lazım. Ama Beşiktaş'a baktığında bana sağ bek, sol bek, e, yine kanat falan bir gol atan santrfora ihtiyacı var.
E, taraftar isim istiyor işte.
Abi taraftarın ne istedi? Gün sonunda sen o ismi çok iyi parlatabilirsin.
Hmm.
Hiç tanımadığın bir isim gelir bir anda. Pascal Nouma'yı gelmeden evvel tanıyan var mı?
Yani böyle bir popülerliği <laughs> yoktu tabii.
Şu anda Beşiktaş taraftarının futbolu bıraktı. on beş sene oldu sevgilisi.
Tabii canım, hala yani.
Pascal Nouma, Pascal Nouma burada oldu. Bak başka daha uç bir örnek vereceğim. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından bir tanesidir Hagi. Hagi'nin Galatasaray'dan evvel kariyeri ne biliyor musun Avrupa'da? Sıfır.
Barcelona, Real Madrid, bir de e, bir İtalyan takımına gitti. Siena olabilir mi? E, neyse işte. Sıfırdı. Kariyerini Galatasaray'da yaptı biliyor musun? Nereye gitse mutsuz oldu. Dolayısıyla futbolcuyu taraftara sevdirecek senin performansındır. Anelka geldi buraya ne? Koca bir sıfır hatırla. Sıfırdı ya.
Hani
Gitti beş sene ondan sonra Chelsea'de mi ne oynadı? Şampiyonlar Ligi'ni falan kazandı. Ciddi bir sıkıntılıydı.
acı şey. Brescia.
Brescia. Ama sıfır kariyer.
Buna baktım da. Geçen gün bir arkadaşım,
Yani dolayısıyla sen ismi, aldığın ismi nasıl kullandığın çok bir önemli taraftar için. Artık Beşiktaş taraftarı öyle isme falan bakmıyor. Geç o işleri. Yani yönetim de bunun farkındaysa Sergen Yalçın Beşiktaş taraftarı için yönetim adına çok ciddi bir pansuman oldu.
Beşiktaşlı bir arkadaşımla geçen gün konuşurken e, dedi ki ya Erman bir şey dikkatini çekti mi dedi. E, ya ne kadar kötü tercihler yapılmış Beşiktaş'ta dedi. Neden dedim? Ya dedi takıma dedi Süper Kupa kazandırmış dahi olsa dedi. Senin birinci antrenör olarak dedi getirdiğin isim dedi şu an dedi Arne Slot'un yardımcısı dedi. Yıllardır takım çalıştırmamış U E F A'da analizcilik yapan dedi Solskjaer geldi dedi. Solskjaer dedi Beşiktaş'tan ayrıldı. Yine dedi döndü U E F A'ya analizcilik yapmaya devam ediyor dedi. Yani hani birincil adam olarak dedi bir koltuk bulamadı yani Beşiktaş'a teknik direktörlük yapanlar dedi.
E ne diyor? Bir buçuk saattir anlatıyorum Erman. Dinlemiyor musun beni?
Yo, Can kulağıyla dinliyor.
Arkadaş mı olman lazım? Arkadaşın söylüyor işte. Ben de onu söylüyorum. Alacağın adam o parayı verme bir. Verirsen düzgün adam al. Bunları alma. Onu söylüyorum ben. Solskjaer mesela geliyor buraya. Beni bazı şeyler çok beni rahatsız eder. Mesela yardımcısı ee, neydi o bir tane adam gelmiş İsviçreli falan.
Erling Mo.
Yok yok. Ee, buraya hoca geldi ya. Beşiktaş'ın başına geldi. Yine iki üç sene içinde geldi bu. Ee, İsviçre Fransalı yarım bir adamdı. Alman mı neydi?
Valerien Ismael.
Valerien İsmail'in kondisyoneriyle çalışıyor mesela.
Evet.
Şimdi bu çok rahatsız edici bir şey. Yani sen eğer bir kişilikli hedefleri olan doğru dürüst bir teknik adamsan ekibinle gelirsin değil mi? Hatta bu Pep Guardiola ne yapıyor biliyor musun? Pep Guardiola'nın ee, şeyi tedaviye götürdüğü adam İspanya'da. Manchester City İspanyol doktora tedavi oluyor. Onlara ameliyat oluyor. Çünkü adam diyor ki benim sağlık ekibim çok önemli. E sen geliyorsun yardımcını tayin edemiyorsun abi. Geçsin yanına diyorlar şu olsun bu olsun. Bak Serdar'ım, Sergen'in bundan evvel de söyledim üç hafta evvel. Yanında bir yardımcı var Manisa kökenli falan.
O enteresan, herkesin çok beğendiği gizli bir kahraman bak olup çıkabilir. Herkes dedi ki böyle Murat olmayınca, Hatay'a giden çocuğun adı Murat değil miydi?
Evet. Murat Şahin.
Murat Şahin olmayınca Sergen Yalçın çöker falan diye bakıyorlardı. Hatta bir iki açıklama gördüm. Hiç öyle olmayacak. Yani bu şu gün Sergen Yalçın zaten atıyorum yani Avrupa'nın en önemli golcüsünü de getirsen ondan daha popüler bir karakter Beşiktaş seyircisi için. Anlatabildim mi? Sen Sergen'in üstünden yürüyeceksin. Sana iyi bir ivme kazandırdı mı? Kazandırdı. Şimdi suları durdurdu mu? Durdurdu mu?
Çok önemli bir açıklama var şu an ya. Dur. Çok enteresan.
Söyle.
A milli takım A milli takımımızın kalecilerinden Berke Özer dün oynanan Bulgaristan-Türkiye karşılaşmasında maç kadrosuna alınmamasını gerekçe göstererek kafilemizin İstanbul'a dönüşü takiben kendi isteğiyle teknik ve idari ekibimizin izni olmaksızın kamptan ayrılmıştır. Geçmişte defaatle ifade edildiği gibi milli takım formasını taşımanın sorumluluğu ve değeri her şeyin üzerindedir. A milli takımımız bireylerden bağımsız olarak ülkenin onurunu temsil eden bir bütündür. Bu doğrultuda disiplin, saygı ve takım ruhu asla vazgeçilmeyeceğimiz en temel ilkelerimizdendir. Uzun yıllardır hasretini çektiğimiz Dünya Kupası'na katılma yolunda özveriyle mücadele verilen takım içerisindeki birliktelik ve dayanışmanın tepe noktada olduğu bir dönemde bu davranış kabul edilemez. Başak, Berke'nin kamptan ayrılmasından sonra da Başakşehir kalecisi Muhammed Şengezer çağrılmış. Kendi isteğiyle gitmiş.
Belki hangi takım kalecisi?
Lille.
E nedir bu havalar anlamadım yani.
Eyüpspor'daydı. Lille transfer oldu.
E ne olacak yani? Ne onu alması mı lazım bu Montera'nın?
Yani bilmiyorum. Oynatması mı gerekiyordu?
Yani belki büyük hata yapmış. E, bir daha da milli takıma alınmaması lazım. Bir daha alınırsa ondan sonra acaba dersin.
İşte az önce konuştuğumuz o yani güzel e, ruh, takım ruhu, birliktelik. Yani altını çizdiğim bir nokta vardı ya. Arda ve Kenan'ın Hakan'ın yanında oturuşlarına bakın diye. Ve bunu yapan oyuncuların biri Real Madrid'de oynuyor, biri Juventus'ta oynuyor. Evet, şu an o takımın önemli oyuncuları.
Öteki de Inter'de.
O, o da Inter'in oyuncusu zaten. Hani tamam, kaptanımız bizim. Yani bu bir takım kampında olmaması gereken bir şey.
E bence bir daha Berke'yi milli takımın önünden geçirmeyeceksin. Bitti. Güzel örnek ya. İsmi kim olursa Arda yapsa bu hareketi Arda'ya da yapacaksın aynı şeyi. Bakın size bir şey söyleyeyim. Hangi Dünya Kupası'ydı hatırlamıyorum. Reji veya sen yardımcı ol. Effenberg diye bir oyuncusu oldu Almanların, hatırlıyor musun?
Evet, Stefan Effenberg ortası.
Dünya Kupası öncesi bir hazırlık maçında mı ne bir hareket yaptı. Çok da önemli bir hareket değil. Ülkesine yolladılar ve ilişkisini kestiler. Effenberg ki o Dünya Kupası için Alman milli takımın önemli oyuncularından biriydi.
Ya
Prensip önemlidir, prensip. Yani bunu sopayı gösterdiğin zaman bir kere o sana örnek olur. Hatırlasana, bu ülkede biliyorsun milli takım uçağında gazetecinin boğazını sıkan milli takım
efendim Arda.
Kim?
Şey, bizim Türkiye'dekini diyorsun.
Milli takımın uçağında gazeteci boğazını sıkan kaptan vardı. Sonra ona tekrar forma verildi.
Evet evet.
Onun için işte bak bu milli takım farklı olabilir.
Şu maç kadrosuna alınmama durumunu da açalım. Biliyorsun yirmi üç kişilik e, bir kadro oluşuyor. E, Mert ve Altay'ı alıyor.
İkinci kaleci Mert değil mi?
Üç kaleci yazıyorsun ya. E, yani Uğurcan, Mert, Altay'ı yazıyor Vincenzo Montella. Berke'yi bundan dolayı almıyor yani. Bu da normal zaten.
Yani Berke'nin kariyerinde milli takım hak edecek hangi maçı seyrettik onu söyle bana. Geçen sene Eyüp'te böyle olağanüstü bir işler mi yaptı da bizden kaç?
Şimdi bir Galatasaray maçı var.
Tam bir diyorsun. Ötekilerin yani Altay dediğin United'da oynuyor.
Lille'de üç penaltı kurtardı.
Mert dediğin on senedir zaten gözümüzün önündeki kaleci. Yani Berke'de kaçırdığımız bir şey mi oldu hak ettiğini vermedi Montella, onu söylemeye çalışıyorum.
Vallahi açık söylüyorum, tadım kaçtı şu şey e, duyunca böyle bir.
Niye? Bence hareket gayet güzel. Milli takımın açıklaması bir daha almasın. Bitti gitti abi.
Ha yok, milli takım çok doğru yapmış bu arada iletişim ekibine.
E tamam.
Türker Tozar'a teşekkür ederim.
Yani niye tadın kaçıyor senin onu?
Hayır yani davranış ve tutumdan dolayı diyorum.
Tamam kurtuldun işte, daha niye tadın kaçıyor? Ya bunu daha önemli bir yerde yapsaydı? Atıyorum Dünya Kupası'na gitti, Amerika'da böyle bir problem yaratsaydı. İyi ki burada yapmış. Niye tadın kaçıyor? Tadın yerine gelsin.
Evet yani tabii bundan sonraki e, süreç.
Ben de çok acayip olağanüstü bir e, haberle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum.
Hayır abi ya ben çok na, e, yani milli takımın da bu konuda açık ve şeffaf bir şekilde çok hayır böyle bir e, açıklamasına çok şahit olmadım.
Çok düzgün.
Belki bu daha önce yaşanmıştır. Ama bunu da milli takımın gayet net açık dille
Bunu bence speküle bile etmemek lazım programlarda. Yapılan hareket bu, karşılığı bu, bitti gitti. Velettualin amin dersin. O kadar.
işte zaten direkt hemen e, Muhammed'i çağırmış Vincenzo Montella.
Tabii. Hiç kimsenin yüzüne bak. Diyorum ki hareketi Arda, Arda Güler var. Arda Güler yaparsa onu bile göndereceksin. Örneği niye verdim Effenberg? Effenberg dedin o takımın e, Arda Güler'iydi.
Önem, önemli bir ismiydi o dönem. Stefan Effenberg.
Prensip önemli. Kalıcı olan hep odur. Hiç unutma.
Evet, son e, dört dakikamız. Tabii bu Berke e, konusunu e, araya girince e, konuşmak durumunda kaldık tabii ki. E, Beşiktaş'ın bir beş maçına bakalım arkadaşlar. Beşiktaş'ı konuşuyorduk. Sen bir anda önemli bir şey oldu sandım dedin. Ama yani milli takımın kadrosundaki oyuncu kafasına göre gidiyor.
Yaşanır abi. İnsanların olduğu yerde her şey. Hiçbir şey şaşırtmaz beni. Maalesef.
Bir Beşiktaş'ın kadrosuna, kadrosuna, kadroya gir, kaldı kafam. Gençler Birliği ile oynuyor. Bir erteleme maçı var Beşiktaş'ın. Tümosan Konyaspor'la. Kasımpaşa, Fenerbahçe, Antalyaspor. Kaya, Kaya abi dedi Fenerbahçe o maçı kazanamaz dedi. Hafta Beşiktaş kaybetmez dedi daha başka bir dille.
Beşiktaş kaybetmez o maç. Ya puan verebilir ama kaybetmez.
Şimdi
Ya bu seyrettiğim Fenerbahçe'de dört haftada acayip bir dönüşüm olamaz yani.
Beşiktaş'ın da ivme kazanarak yukarı koyarak gidebileceğini düşünüyorum. Beşiktaş şu beş maçta mesela on beş puan yapsa ne olur? Yapabilir mi?
Gençler Birliği, Konyaspor, Kasımpaşa
Var şansı. Konya deplasmanını geçsin ki Konya Lig'in bu sene enteresan takımlarından bir tanesi.
iyi, iyi futbol oynayan takımlardan biri.
Çok beğeniyorum. Konya, Samsun, Göztepe bunlar tehlikeli maçlar.
Hı hı.
Kasımpaşa geçen hafta biraz özür diledi gibi taraftarından değil mi? Kazanmadı mı geçen hafta?
Evet evet Konyaspor'u yendi.
Ee, Fenerbahçe'yi yenerse içeride ondan sonra on beş puan yaparsa bak gör Beşiktaş'ı. Zaten ondan sonra şeye gidiyorsun.
Farklı.
Ocağa az kaldı.
Tabii. Ya oraya kendini atmaya başlıyorsun artık.
Ocak'ta doğru transferleri doğru yerlere oynayabilecek oyuncular aldığın anda Beşiktaş farklı bir yere evrilir ama bir tane gol atan santrfor lazım. Çok çok beğeniyorum Abraham'ı ama golle hiç alakası yok. Çocukken bile kaleci oynamış sanki, biliyorsun değil mi?
Bitirdik Kaya abicim. Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Uzun bir e, yayın maratonuydu.
Bütün T R T Spor çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. A'dan Z'ye. Unuttuğumuz kimse varsa affola.